Böyle biraz olmak lazım.
Ne demek? Yani günlük mü kadar lazım?
Kendisi bize.
Yeşili seçen
Aynen, mercimekli bulgur pilav yapacağız.
var.
Aynen. Şunu şöyle tezgahın üstüne al.
Yok, konum da asistan şey.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Efendim?
Bugün kuru fasulye, mercimekli bulgur pilavımız var. Bulgur pilavı yapacağız. Yaklaşık 1000-1500 kişiye hizmet vermeyi düşünüyoruz. Bu sistemi kuzenim Hollanda ordusundan Space Ace diye bir tane yardım kuruluşu aracılığıyla almışlar. Buraya depremzede arkadaşlara yardım etmek maksatıyla, yemek vermek, sıcak yemek vermek maksatıyla buraya getirmişler. 5000 kilometre yol kat etmişler. Buralara kadar gelmişler. Biz de gönüllü olarak kuzenimiz Sinan Öztürk'e yardım için buradayız. Ve Adana'nın Tufanbeyli ilçesindeniz.
Nereden geldiniz siz? Adana'dan geldik. Kuzeniniz nerede?
Kuzenim Almanya'da ikamet ediyor. Buna mobil mutfak diyorlar.
Mobil mutfak.
Daha önce Hollanda ordusu kullanmış bunu.
Hı hı.
Kuzenim deprem haberini aldıktan sonra nasıl yardım edebilirim diye düşünerek bir yardım kuruluşuyla iletişime geçmiş. Space A diye bir tane yardım kuruluşu. Onlar yardımcı olmuşlar ve buralara kadar sağ olsunlar bize buradaki vatandaşlara hizmet ulaştırmaya çalışmışlar.
Kaç kişilik efendim?
Kaç kişilik? Totalde 1000-1500 kişilik yemek hazırlıyoruz burada günlük.
Burada şimdi size yemek hazırlıyor. Gelmek için.
Gelirken Sırp tarafından geçememişler. Romanya'yı dolaşmak zorunda kalmışlar. Geçirmemiş Sırplar. 1500-2000 kilometre daha uzatarak 4000 kilometre yol kat etmişler.
Peki.
Kaç gündür buradayız? Yaklaşık 8-9 gündür.
Yemek yap.
Memnun alacağız, götürüyoruz. Burada duracak.
Mobil mutfağımız burada hava basınç sensörü var. Buradan havayla püskürtme sistemi, mazotla ateşliyoruz ve buradan minimum maksimum modları var. İstediğimiz ayarda bu şekilde çalıştırarak pişirimimizi gerçekleştiriyoruz.
Yarın beraber.
Yok, suya gerek yok.
Soğan soğanı mı?
Soğan yağıyla.
Ha?
Yağıyla.